Herkese merhaba. Bugün Kutsal Cumartesi. Biz arabacılar için yani Rolling Night diyebiliriz. Uzun zamandan beri yoktum. Dedim böyle bir kan değişikliği olsun, hava değişikliği olsun. Şu yüzden de gelmeyi çok istedim. Yakıt 30 lira. Yani yakıt bu kadar pahalıyken bu sporu koşturanlar kimler var? Merak ettim. Şu delikanlıları bir görmeye geldim. Gördüğünüz gibi geçit McDonald's'ımız. Evet. Tolga abim yaparıyı toplamış. Evet, metro ile geldiğim için ve diğer yarı yolu yürüyerek geldiğim için kaçırdım. Şimdi Yusuf aradı. Nasıl bir beddua ettiysen amına koyayım de hortum patladı diyor. Yani kanka evden ben bir de abdest alıp da çıktım, anladın mı? İşim garanti aldım. Artık nasıl içerlendiysem yani yarışın ilk etabını kaçırdığım için üzüldüm gerçekten. Yani etme bulma dünyası mı diyeyim Yusuf'cum? Yani bilmiyorum kardeşim, dur ya da şöyle yapayım. Basma. Anladın mı? Yani gazlama. O zaman patlamaz. Evet, bir RC'miz var. Bir Corsa'mız var. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak. Evet, Yusuf geliyor bakalım. Yalnız o hortum harbiden patlamış, kaçırıyor. Evet, ortalık neşelenmeye başladı. Evet Yusuf, geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
Hangi hortum?
Aa bak bu. Aa bak.
Açılmış ha?
Açılmış amcık gibi.
Yani benzin 30 lirayken bu kadar bu spora gönül veren arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Evet, şimdi 41 plakalı 1, 2, 3 tane Civic geldi Kocaeli'nden. Sefalar getirdiler. Bir de Polo var. Yani gerçekten helal olsun. Bir tanesi VTI sanırım. Ortam gene güzel. Karabasan orada. Bakalım neler olacak. Ne diyorsun bu akşam bu işe?
Yapacağız bir şeyler.
O iş tamam diyorsun yani.
Aynen.
Galiba. Duruyorlar yavaş. Bir de Rolling'in olmazsa olmazları yarıştan sonra kenara çekiyoruz ve istişare yapıyoruz. Bakalım ne oldu.
Deviriyor abi gene. Ben 5 bitirdim.
Yürü be. Aha bastılar. Kaç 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 kaç.